Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Özşifa Baharat ve Bitkisel Ürünler Mağazası Özgen.
Özgen Bey, e, malumunuz ki Ramazan ayındayız. İftara yakın vatandaşlarımızın kan şekerleri düşüyor. Vatandaşlar da bunu önlemek için tatlıya yükleniyor. Peki bunun yerine mideyi rahatsız etmeden kullanılabilecek kan şekeri düzenleyebilecek herhangi bir bitkisel çözüm var mı?
Evet, bir şerbet olarak aslında bir karışım bitkilerden hazırlayıp içtiğimizde hem iftardan sonrası için e, hani kan şekerinin düşmesinin önüne geçmede hem hazımsızlığın giderilmesinde ve aynı zamanda sahurda da bu şerbetten bir bardak, iki bardak neyse duruma göre içtiğimizde ertesi gün tutacağımız oruçlarda e, bizim hem kan şekerinden çok acıkmamızın önüne geçecektir. Kan şekerinin düşmesini engelleyerek hem de e, bir nebze de olsa bizi çok fazla susatmayacaktır. Bu bitkiler neler? Herkes bunu kendi evinde hazırlayabilir. Yani böyle e, büyük bir tencerede hazırlayıp buzdolabına koyup soğuk soğuk içilebilir. Taze taze hazırlanıp da sıcak sıcak içilebilir. Bu artık kişinin damak zevkine kalmış. İçerisindeki bitkiler e, böyle bir tatlı kaşığı kadar, tabii benim bu verdiğim tarif iki litrelik su için olacak. Bir tatlı kaşığı kadar karanfil, e, beş altı adet çubuk tarçın, böyle bir parça limon, e, böyle yaklaşık bir yemek kaşığı dolusu kuşburnu, kurutulmuş kuşburnu, beş altı yaprak e, defne yaprağı, beş altı yaprak ayva yaprağı, yaklaşık bir yemek kaşığına yakın, e, böyle tam dolu dolu olmasın ama nar çiçeği ve böyle e, yaklaşık bir avuç dolusu kadar, çok böyle dolu olmasın ama bir avuç dolusu kadar da meyan kökü. Bu bitkilerin hepsini e, iki litrelik suyun içerisinde işte tencerede, çaydanlıkta neyse kaynatıp soğutup daha sonrasında tükettiğimizde veyahut da bu e, ölçüleri biraz da böyle milim milim azaltıp taze taze demleyip sıcak sıcak içtiğimizde yine aynı şekilde hem iftardan sonraki o e, kan şekerinin düşmesinde hem de e, sahurda tükettiğimizde soğuk veya sıcak, ertesi gün dediğim gibi özellikle kan şekerinin düşmesinin önüne geçecektir ve bizi çok fazla susatmayacaktır. Malum çünkü e, iftardan sonra tükettiğimiz şey hazır tatlılar, tabii ki yani hepimiz yiyoruz ama içerisinde envai çeşit işte glikoz şurubu gibi, fruktoz şurubu gibi yapay kimyasal tatlandırıcılar olduğu için bunu da çok tüketmemizi aslında tavsiye ediyoruz.